Ömer hocamız abdest alırken kendisine tebligat doğru yapılmadan pijamasıyla namaz kılmasına dahi müsaade edilmeden odada kıyafetleri var. Kıyafetlerini bile dahi giymesine müsaade edilmeden gaddarca diyebileceğimiz bir şekilde Ömer hocamız zorla sürüklene sürüklene gözaltına alındı ve şu an ayakkabısı da burada. Namaz kılacağı için çıkardığı ayakkabıları da burada kaldı ve yani tam bir hani vahşet görüntüsü vardı, barbarlık vardı. Ömer hocamız dediğim gibi zorla sürükleye sürükleye götürdüler. Meclis polisi bunu yaptı. Bu lavaboda abdest alırken burada onlarca polis memuru içeri kadar, şuraya kadar polis dolmuştu, şuraya kadar. Yani tuvalette bile neredeyse yani rahat bırakmadı Ömer hocamız. Şurada abdestini alırken şu kapıda üç adım ötesi sonrasında karga tulumla götürüldü. Kılık kıyafetini giymesine dahi izin verilmedi ve dediğim gibi hani bizler de bu, bundan nasibimizi aldık. Hatta şöyle göstereyim. Şu an evet şu şekilde kolumdan tutmak suretiyle sürekli bir şekilde çekiştirildim. Koridordaki koridordaki ışıklar da söndürülmüştü. Sırf karanlık olsun, sırf işte bu işkencelerini, bu zalimlikleri görülmesin diye de bütün önlemleri almışlardı. Bir meclisin içerisine zırhlı araç getirmedikleri kalmıştı. Bir bu meclisin içerisine özel harekat polislerinin getirilmediği kalmıştı. Rezalet bir görüntüydü ve maalesef ki doksan dörtte yaşanılanların belki de daha ağırı diyebileceğimiz görüntüler yaşandı. Hiçbir şekilde dediğimiz gibi bu durum ne hukukla, ne hakkaniyetle, ne insanlıkla bağdaşıyor.
Polis vardı bu koridorun içerisinde. Giyinmesine dahi izin vermek istemediler. Giyinmesine engel oldular. Yani bu nasıl bir korku içerisinde olduklarını gösteriyor aslında. Burada tek başına ve bu kadar e, naif bir vekil hakikaten dün buraya gelen K H K platformundan e, onlarca çiçek var. Onları tek tek sayarak e, onları göstermiş, onları e, insanlara göstererek teşekkür etmiş e, ve aslında e, sivil itaatsizlik hakkını bile diyemeyeceğim çünkü kendisi e, bizim vekilimizdir. Çok hukuksuz bir şekilde vekilliği düşürülmüştür. Neden? Çıplak arama dediği için, neden A K P'ye ayna tuttuğu için, neden harp okulu öğrencilerini, işte e, işkence gören, kaçırılan insanları, herkesi aslında hak ayırt etmeksizin e, savunduğu için Ömer Faruk Vekil'in başına bunlar geldi ve süreçte hemen Yargıtay'da e, Özellikle onandı e, kararı. Neden? E, bugün IŞİD dosyaları bekliyor Yargıtay'ın önünde. Paldır küldür onanmasının nedeni de işte bu yüzleşmeyi e, istememeleriydi. E, bunun arkasından bu sabah e, hakikaten burada seksenlerin, doksanların manzarasını yaşadık biz.